Aracımız 2019 model Jeep Compass 4x4. Egzoz bağlantısına bakıyoruz şu an. Bir oynama var mı diye. Alt tablolarımızı kontrol ediyoruz. Ön takımda rot başlarını. Fren balatasını kontrol ediyoruz. Turbo hortumlarını kontrol ediyoruz. Çatlak patlak var mı diye. Şanzımanın yağ boruları. Şaftımızı kontrol ediyoruz. Şaftımıza boşluk var mı diye. Arka takımlara bakıyoruz. Motor suyumuz. Seviyesi tam şu an. Motor yağının seviyesi tam. Aracımız 2019 model Jeep Compass 4x4. Aracımız yağ basıncı düşük arızasıyla geldi. Ekranda arıza veriyordu. Söktüğümüzde yağ müşürünün arızalı olduğunu anladık. Ve yenisini taktık ve müşterimizin arızası giderildi. Onun yanında da müşterinin arabasının genel kontrolünü yaptık. Egzozuna baktık, tablalarına baktık, arka gergi kollarına baktık, ön takımı kontrol ettik. Yağ kaçağı var mı yok mu onları kontrol edip arabamızı yarın teslim edeceğiz müşterimize. Aracımızın yağ müşürünün fiyatı 2000 lira orijinal, el işçiliği de 500 lira, toplam 2500 lira maliyeti var müşterimizin.